Stoacılık, dış dünyaya ve onun getirdiği kaosa karşı bir sükunet zırhı kuşanmayı öğütler. Bu felsefenin takipçileri, mutluluğu dışsal unsurlarda değil, içsel huzurda arar. Ancak bu yol, çoğu zaman yalnız bir yolculuktur. Stoacı bir birey, başkalarının onayına bel bağlamaz. Övgü de yergi de aynı ölçüde önemsizdir. Çünkü stoacı için en değerli şey, kendi erdemine sadık kalmaktır. Bu yüzden, dünyaya tutkuyla bağlananların gözünde bir stoacı bazen soğuk, bazen ilgisiz görünebilir. Oysa gerçek stoacı insanlardan değil, boş tutkulara esir olmaktan kaçınır. Yalnızlık stoacılığın kaçınılmaz bir yan etkisi değildir, fakat çoğu stoacı için kaçınılmaz bir durumdur. Çoğunluk, duygularının ve arzularının peşinde sürüklenirken, stoacı dingin kalır. Kimi zaman bu dinginlik, sosyal hayattan uzaklaşmayı getirir. Ancak bu, trajik bir yalnızlık değil, bilinçli bir inzivadır. Epiktetos'un dediği gibi, bir insanın yalnız olması, arkadaşsız olduğu anlamına gelmez. Çünkü kendisiyle barış içinde olan en iyi arkadaşa sahiptir. Stoacı yalnızlık, bir kaçış değil, bir içsel özgürlük durumudur. Toplumun dayattığı sahte bağlardan, yüzeysel ilişkilerden ve zoraki muhabbetlerden sıyrılmanın adıdır. Gerçek anlamda stoacı biri, yalnız kalmayı göze alarak kendi ruhunu keşfeder. Çünkü en büyük yolculuk, insanın kendi içine yaptığı yolculuktur.